Ya gene aynı tribe girdim. Hoş geldiniz arkadaşlar Pintipanda T V ekranlarına. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Long Dark'ı siz de seviyorsunuz, ben de seviyorum. Oynayacağım da böyle. Abi tribe girdim. Oyunu açıyorum, ellerimi ovuşturmaya başlıyorum. Sesi kısacağım ya. Dünya üzerinde ısınmak için hoparlörün sesini kıstığınız tek oyun budur. Allah Allah, bak hala ovuşturuyor. Neyse, hoş geldiniz. Hadi bakalım, İnşallah bu defa adam akıllı yaşayacağız ya. İlk ee, şeylerimizden, hatalarımızdan ders alıp altın yapalım ya. Mister Lake. Hadi bakalım. Bir güncelleme gelmiş ama ne güncellemesi bilmiyorum açıkçası. Benim tek derdim direnmek. Hadi bismillah. Aa, bu defa şeylerde başlattı. Ray var. Öbüründe de öyle mi? Yok, öbüründe mağara gibi bir yerden başlatıp ortaya çıkıyorduk. Neyse, şimdi önemli olan şeyler. üç dakikadır hayattayız güzel. Hava e- eksi... Oo, şu anda da şey devam ediyor tabladığında da. Eksi eksi onların üzerinde. Biraz üşüyoruz, biraz açız ama yorgunluk ve susuzluk yok. Güzel. Şimdi yorumları, yorumları okudum. Bunu canlı yayında deneyeceğiz. Bayramdan sonra deneyeceğim, merak etmeyin. Yani, e, avlanma adına ne yapabiliriz bilmiyorum. Araştırmadım, araştırmayı sevmiyorum da. Şu anda tren, tren köprüsü diyor. Yani kendimiz beraber bulalım daha güzel. Canlı yayında da yaparız onu. Ama şu, şuna dikkat ettim. Gece erken yatıp sabah erken kalkmak. Yani yedide kalkıyorum, hakikaten saçma. Gece çalışacaksın, craft mı yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapacaksan yapacaksın. Çok da koşup yormayayım kendimi. Öğlene doğru uyanmanın bir yolunu bulacağız. En azından güneş tepedeyken. Bak, tamam şimdi de soğuk. Bunu hatırlayın. Eksi yirmi derece gibi hissettiriyor. Üzerimizde kıyafet de yok. Ama en azından bir güneş var. Bir de bunun gecesini ya da sabah ayazını sen düşün oradan. Böyle de çok yavaş. Bakayım ne kadar yoruluyorum. İyi, fazla yorulmayayım. Biraz koşacağım burada. Envanterimde herhangi bir şey var mı? Yok. Zaten üzerimizdeki şeyleri, üzerimizde standart giysiler var. Oyunun senaryo modunda işte tekrar hatırlatayım. Uçağa çakılan bir adamız ya da hatunuz. Gözlerimizi burada açıyoruz. Bu ka-, e, Kanada sınırında buz gibi ayaz bir yerde. Ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Tabi bunu mutlaka daha derinleştirecektir, bir şeyler yapacaktır da şu anda sandbox modundayız. Yani her şey rastgele tekrar tekrar yaratılıyor. Öldüğümüz zaman.
Harita değişiyor mu acaba? Train loading arena. Yok, burayı hatırlıyorum. Şu ileride tren şeyi vardı. Orada ölmüştüm ben. Hatırladım. Dayanamayacağım, koşuyorum ben ya. Bakayım ne kadar yoruluyor. İyi. Aslında koşmamak lazım tabii mantıken ama ne yaparsın? Bir yandan da şöyle hava çok kararmadan başımı sokacak bir yer arıyorum. Gece çünkü çok ayaz, çok fena, çok tribe sokuyor ya. Bilmiyorum ne yapacağız. Ama şey çok iyi gerçekten. Ee, atmosferi çok iyi veriyor ya oyun. Biraz yürüyelim. Şöyle bir geldiğimiz yollara bakacağım. Ayak izlerim yamuk yumuk. Şu taraftan da gidebilirdik ha. Biz direkt tren yolunu takip ediyoruz şu anda. Bunu özellikle yapıyorum. En azından hani bir şey olursa bir dönüş yolum olsun. Yolumu kaybetmeyeyim mantığıyla gidiyorum. Ha, burada kurtlar. Değil mi? Bu defa yer mi Anadolu çocuğu? No, he doesn't. Aa, gözükmüyorlar. Güzel. Bu tren enkazından bana bir şeyler çıkar diye umut ediyorum. Niye çömdüysem. Normalde ayı görünce çömülür. Şu yokuştan hoparlörü biraz daha açacağım. Baktım ısınıyorum, dedim hoparlörü açayım da biraz üşüyeyim. Kurt yok lan bu defa. Bak bir anda çıkmasın. Güzel, bakayım bunu deşebiliyor muyuz? Etinden sütünden. Aa, şey gerekiyor. yüzde elliden fazla donduğu için buna oymaya, şey yapmaya alet lazım. Bu ne? Mermi. Peki silahın kendisi nerede? İlk yardım kiti. Alırım bir dal. Daha doğrusu açarım.
This stuff will come in handy.
Antibiyotik. O kadar. Konteynerda ne var? Plastik. Saklama kabı diyelim. Bir cacık yok. Oğlum kurt murt atlamasın. Sakın ha lütfen. Kurtlar uluyor bak. Size de geliyor mu bilmiyorum. Çok uzaktan ince ince böyle tiz bir şekilde uluma seslerini alıyorum. Ben bu rüzgar benim sesimi bastırmasın diye doğal olarak oyun oyunu size biraz düşük ses veriyorum da.
Starting to feel numb.
Aa niye sıcak? Bir dakika, şurada sıcak hissettim. Bu oyunda zıplama yok mu lan? Tekrar donuyorum. Şuradan şuranın içine girebilirim.
Heh. Bak bura daha sıcak. Gördün mü? Warmer. O, o. Ah. Ceset. Ulan açacağım, korkutma beni. Arıyorum.
Hmm, this'll come in handy.
Ağrı kesici. Olur. Başka? Ulan koca adam da... Dur bakayım. Kutuda ne var? Eldiven. Bari çantada bir şey... Şeker. Çikolat. Tamam, çikolat olur. Kalori de verir. Tokluk da verir.
I'll take it.
Hah. Bu ipek pantolon. Ya da içlik. Neyse artık. Bizi daha sıcak tutar. Hala donuyoruz ya. Şöyle köşeye geçsem. Şöyle geçsem. Hep donuyorum ya. Gerçi normal, dışarıdayım. Çok soğuk, farkındayım. Ee, ekipman. Kıyafet. Dur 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 dur. Şu biraz daha sıcak tutuyormuş. Onu giyineyim. yüzde otuz bir, yüzde elli beş. Yok. Tamam. Yok, bu işime yaramaz. Bunu düşür. Ama yok, niye düşürüyorum? Kon- Eldeki eskirse onu kullanacağım. Bende de salaklık var. Geri al onu. Tamam tamam. Çok ağırlık yapacak kadar yaşarsak o zaman düşünürüm şeyi. Aha, kalori ağlamaya başladı. Kalori mi ağlıyor? Tanrım, çok kalori yakıyorum. Eğilme var, koşma var, zıplama yok mu ya? Bir dakika. Geçen oyunda hiç bakmadım ben ona. Garip gelmedi mi bana hiç? Kontrol edemedim mi ben? Key bindings. Left, right, run, crouch, throw. Sıkma falan. Reload. Onlar tamam. Strike match ne demek? Ha, kibrit çak. Evet, oyunda zıplama yok. Tamam. Zıplama yokmuş. Neyse. Devam edelim. Şimdi tüfek mermim var ya da pompalı mermisi. Bir mermim var ama silahım yok. Bak kurtlar oluyor abi. Aslında çok sakat yere geldim ha. Ama rayları takip etmeye devam edeceğim. Donuyorum. Öyle böyle değil ama. Lan şöyle bir ev, bir kabin, içinde yaşayacağım güzel bir alan. Çok şey mi istiyorum? Kondisyonum yüzde doksan altı. O zaman koşarım. Bak tünel gözüküyor. Ama hiç sağda solda bir şey yok ya. Gerçi tren yolu üzerinde zaten ne olsun. O da benim saçma düşünce tarzım da. Şurada yürü.
God, I've never felt cold in my life.
Anam. Kız ne yapıyorsun ya? Çay içeceğim. İnliyor bizimki. Ulan diyor, böyle soğuk hissetmedim ömrümde. Aha ev.
Ev. Bak bura güzel bir yer. En azından burada ev var. Geçen bölümde hatırlayın prefabrik gibi dandik bir şeye şey yap, girmiştik. Bu defa ev var. Uzakta da galiba evler var. Bir yerleşim yeri buldum. As, kurt musun lan sen? Kurtun gitmesini nasıl bekleyeceğim? Kurt musun, köpek tilki gibi bir şey misin? Beni mi gördü lan o? Çöm, ölü taklidi yap. Git lan. Kışt. Hay sıçayım. Hırlama lan. Koş. Koş. Hay ağzına sıçayım. Neyle saldırılıyor? O kadar da iğrenç yapmışlar ki. Hemen first aid. Blood loss. Bandaj uygula. Uygula. Ha pardon. Ben seçeceğim. E, çabuk. Az evvel kan kaybından ölmüştüm. Hatırlayın. Az evvel diyorum ya. Anlayın. Ulan bir hafta geçti. Bir önceki bölümde. Kafa oraya gidiyor ya benim sürekli. Tamam, başka ne lazım? Antiseptik uygula. Al canım. Neyse, kurttan kurtulduk. Kondisyonumuz da yüzde yetmiş. Yaşayacağız. Ölmeyeceğiz. Şu eve girelim. Orada herhalde yemek yiyip böyle karnımızı tok tuttuğumuzda bir şekilde yavaş yavaş kendimize geliriz. Kamp ofisi. Oh, en sevdiğim. Warmer, direkt böyle bir sıcak hissediyorsun. Nasıl uğulduyor. Oo, soba var. Anam dosya. Allah, araştıralım. Bakayım. Bir şey çıkacağından değil ama çizimleri çok hoşuma gidiyor. Biraz Walking Dead tarzı fark ettiyseniz.
Hmm. Okay.
Yellemek için kullanılır bu. Tamam. Ha güzel. Yiyecek bir şey. Güzel. Sen lamba. Şimdilik gerek yok. Şimdilik gerek yok. Sen o çikilot.
Never know. Could end up being useful.
Şimdi yesem mi? Daha sonra, daha sonra. Şey demiştiniz. Çok şımartıyorsun kendini, her aldığını yiyorsun. Bu defa şey yapacağım, merak etmeyin. Tamam, konserve açacağımız da var. Bunlar ne? Tamam. Çok şunu da alayım.
Damn. I'm freezing.
Yerleyeceğiz. Çek çek. Oo. Bu defa olur bu iş, ben söyleyeyim.
Tüm Survivor gücümüzle her yeri tarayacağım, merak etmeyin siz. Yapıştır, çikilot yap. Oh, bir tane daha.
Probably useful.
Güzel. O kapıyı açma şimdi. Artistik yapma. Fire Striker. Çakmak mı? Bir nevi. Bir nevi çakmak. Antiseptik alırım bir dal. Burayı evim yapayım mı ben ya? Üst katta da yatak vardır kesin. Anam ceset var onun yerine. Oğlum zombi mombi yok değil mi bu oyunda ya? Olmaz yani.
Best be prepared for anything.
Güzel. Az evvelki lamba var ya hani yerine bıraktığımız, onun şeyi. Kibrit de aldım. Yakıtı diyeyim. Hmm. Neyse bakalım. Kaliteli. Güzel. Kaliteli kıyafetler çıkıyor.
I think I can use this.
Hepsini alıyorum. En, en iyisini şey yapacağım. Oh, içlik de peygamber onu da buldum. Oh, ayakkabı. Hı. Ulan ne bereketli be. Şu ne? Ağrı kesici.
This stuff will come in handy.
Ton balığı. Yani sar, sardunya mıydı? Neydi? Balık. Ulan geçen oynadığımda bunlar gelseymiş ya la. Oo, de ne pişireceğim ki? Şimdi ee, kalori durumumuza bakalım. Donuyoruz. Önce bir ısınalım. Tamam, bu defa artık şeyi başlatıyorum. Devrimi başlatıyorum. Yalnız bu ısıtmak için mi? Ama yanında ısınırım da. Şimdi. Fuel. Ha, yakacak bir şey yok. Oo, acı, acıktım. Yok. Ateş yakıyorum. yüzde elli şansım var. Neyim yok ya? Ay, yakıt yok. Ha. Yemeği unut şimdi. Yani sıcak yemeği. Gerçi sıcak yemeği ne yapacaksın? Hep konserve ve konserve ve çikilotum var zaten. Ama ısınmam lazım. O kesin. O zaman hayda, yakıt istiyor. Şunu koysam. Hmm. O zaman yakıt. Saat kaç? iki kırk sekiz öğleden sonra. Hala güneş tepede. Bak üç derece gözüküyor. Biraz daha ısınacağız. Sonuna kadar donmuş. Evin içinde olduğumuz için biraz ısındık. Yalnız o zaman yiyecek. Yiyeceğim nerede lan? İlla ekipmandan mı şey yapacağım? Food. Bir kilot. Yapıştır. Tamam. Çok da şımarmayalım değil mi? O zaman bir yakıt bir şeyler bulalım. Yakıt. Yine bir çıkıyorum dışarı bakalım. Ulan sakın kurt murt dalmasın üzerime ha. Şş.
Evin öbür tarafından çıktım. Zaten... Ha tamam. Arka tarafından. Kurt varsa geri dönerim, riske girmem. Kondisyonum kaç? Bilmiyorum. Kurt yok gibi gözüküyor. Şu ortadaki kulübeye gidiyorum. Bu göl çökmez değil mi la? Donmuş ya. Mister Bak, Mystery Lake dediğin zaman ben bir tırsıyorum. Ben koşmayayım. Bugün çıtırdadı mı o? Yok. Ulan kıyafetleri giyinmedim. Neyse. Şu anda hava güzel. Uzakta bak, çok uzakta bir nokta olarak sanırım o geyik. Evet. Açık kahverengi gibi gözüküyor. Bir, iki, üç. İyi yere geldik ha. İyi yere dükkan açtık. Bak bu oyunu oynarsanız tren yolunu takip edin. Ben de o iş. Kolay kolay acıkmayız. Çikolatamız var. Şeyimiz var, konservemiz. Ama bizim bir şekilde önce ısınmayı sonra avcılık işini çözmemiz lazım. Tabii bunlar kolay değil de. Bu arada gökyüzünü göstereyim. Çok tatlı ya renkler. Çizimler çok tatlı. Her şey çok güzel lan. Ha evim. Güzel evim. Tabii. İlk orayı beğendim ama yani şunlara bakıyorum, dandik dandik kulübeler. Ama şurada şöyle gösteriyorum. Sağa baktığınızda üç tane orada şey var. Bungalov var. Oradan bize ekmek çıkabilir. Dayanamayacağım, koşuyorum ya. Fırlama sesi mi? Ha, benim midemden gelmiştir o ya. Kurt murt yok yani çevrede. Bandaj al. Çekmeceye bak. Oh! Soda yapıştır. Güzel. O soda olur. Bak bak bak. Domuz ve şey. Fasulye.
Hmm, this'll come in handy.
Dikiş. Dikiş. O iyi olmuş. Kondisyonları arttıracağız. Bunu Don't Starve'dan tahmin edebiliyorum. Kurt yok değil mi hala? Kurt varsa gördüğüm gibi geri dönerim. Hiç riske girmem. Her yerde burada bungalovlar var. Ama en güzeli ofis tabii ki. Sobasıyla, fırınıyla, şusuyla, busuyla. Bir yakacağımız olsa mesela bu mısır şey fasulye domuz konserve de ısıtsak efsane olur lan. Sıcak yemek yiyorsun. Bekarlar beni anlar ve öğrenciler. Senden ne çıkar koçum? Yok. Hadi be. Hadi.
Hmm.
Ya. Jean mi?
Okay.
Yok. Kalsın canım. İstemez kot pantolon.
Oh! Biftek şeyi bulduk. Pastırma gibi bir şey diyeyim size. Ha, metal. Tamam. Çikilot, pastırma ve ufak tefek bir...
Did I say I hate being cold? Because I really do.
Ağlama kızım. Ağlama işte da. Topluyoruz bir şeyler. Bir şeylerin oldurmaya çalışıyorum. Bir de yakıt bulsam ben, ben istemem mi şöyle sıcak güzel bir şeyler ye. Şuraya koşalım. Baya canlı yayında kasmasa çok zevkli olur ha. Kasmazsa yani deneyeceğiz bunu, merak etmeyin. Baya çırpınırız hep beraber. Abi şuraya git, bunu yap, şu, onu ye, bunu pişir, şunu ısıt. Ha, kabinler işte, bungalovlar. Çok da gürültü yapmak istemiyorum lan. Kurt murt sesini duyar diye. İlk şuraya gideyim. Heh. Evin içinde bir şey saldıramaz herhalde.
Never know. Could end up being useful.
Bu kadar mı? Şaka mı yapıyorsun sen? Allah da bin belanı vermesin. Ben bu kadar yolu... Çık diğerine. Ne oluyor lan? Gün mü? Allah, gün batıyor. Evet, pembeleşti. Pembeleşti. Tatlış tatlış. Kapınız nerede oğlum sizin? Ya niye göle ters kapı girişi yapıyorsunuz ya? Hey. Senin kapın yok yalnız. Tam anlamadım orada. O zaman eve dönsem mi ki ama? Flare.
I'll take it.
Ha, buna basınca tamam. Şimdi kapatıyorum. Kurtlar flare'den korkuyor demiştiniz. Bot. Adam. Aga ben burada giyiniyorum. Dikiş. Tamam, güzel. Şimdi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar. Kondisyon. Tamam, yemek yiyeceğim, merak etmeyin. Saatte üç yüz altmış kalori yakıyorum. üç derece gibi hissediyorum. Kıyafetten dört bonus alıyorum. Doğru mu? Doğru. Şimdi repair diyorum. Dur. Önce üzerimdekileri. Şöyle yapacağız. Ekipman. Kıyafetler. Oh, yiyeceklere gel. Yemin ediyorum açım zaten. Basic boot. Bak, öbür aldığım bot nerede? Ayakkabı. Bir dakika. Ayakkabının şeyi sıfır dokuz. Botunki sıfır altı. Gördün mü? Ayakkabı daha iyi kondisyonda olduğu için onu giyebilirim. Şimdilik onu çekiyorum. Ulan kot pantolon nedir ya?
Bunu giyiyorum. Bak şunu. bir sekiz bonus yapıştır. Bak daha sıcak hissettim. İçlik. Ee, şunu giyeyim. Güzel. Şunu bırakıyorum abisi. Tamam, bunu bıraktım. Ee, sıfır üç. Bonus, bonus oranına bakıyorum. Bak. Bunu zaten giyiniyormuşum. Şu diğerlerini bırakıyorum. Çünkü zaten elimde iyi olanı da dikiş nakışta daha iyi tamir edeceğim. Da, aa, bu daha da iyi. Seni giyiyorum o zaman. Güzel. Seni bıraktım gitti. Git buradan. Eldiven. bir derece. Bırak. Elimde çok iyi eldiven var çünkü. Bunu giyiyorum. Hah, bot. sıfır yedi derece. Basic boot. sıfır altı derece. Ayakkabı. Ayakkabı sıfır dokuz. Kondisyondan dolayı. Şunu tamir edebilir miyim ki ya? Şimdi. Şimdi o botu tamir etmeye çalışacağım. Workbot. Oo, hiçbir şey yok ya. Yok, yok paşam. Yapamıyor. Botu da şimdilik bırakıyorum. Buraya bırakıyorum. Aslında eve... Ben niye bunları buraya bırakıyorum ki? Evime bırakırım. Evet. Evime bırakıyorum. Al bunları. Evet. Buradan çıkıp eve gitmem lazım. Hemen şimdi. Lan niye ağzım sulanıp duruyor benim ya? Sik. Kurt sesi geldi. Kurt sesi geldi. Yapıştır. üç yüz elli kalori veriyor bu. iki yüz, iki yüz. Bir şey yerim. Ama bunun kondisyonu yüksek. Kondisyonu düşük şeyleri aradan çıkar. Mesela elli dörtlük çikolata var. Yapıştır. İhtiyacımız var. Ama bu nereye kadar gider ben de bilmiyorum. Üzümlü soda. Onu da yapıştıralım. Şöyle bir binin üzerine çıkaracağım arkadaşlar. Oğlum çok tırsıyorum lan. Soda. Ha bir de balık yiyelim. Tatlı tuzlu gitsin arada. Aslında sağlıklı değil. Hani mide açısından mideyi bozar ama olsun. Sağlık açısından önemli de dışarıda kurt sesi geldi. Size de geldi mi? Saat kaç? Abi çıkmam lazım. Eve dönmek istiyorum ben. Ben burada geceyi geçiremem. Donarım. Kondisyon yüzde bir. Hemen saldırma üzerime. Hemen saldırma.
Güzel. Gitmiş. Abi çok güzel ya. Çok güzel. Tamam korkma bebişim. Tamam üşüme üşüme. Kapı çarptı şey yaptı bir... Dur dur başlat yaptım da arkadaşlar. Niye kısık sesle konuştuğumu da bilmiyorum ha. Tribe girdim. Ulan o ortadaki evin bir girişi olmadı. Tribe girdim o yüzden. Hep bu uğultu yüzünden. Abi bu evin... Heh. Saçma yani. Benim saçmalamam. Ulan kurt yokken dönse miydim? Ama işte.
Probably useful.
Please. Al, al gitsin. Süveter müveter. Yok abi. Burada oyun kaydediliyor mu? Ben burada kaydedeceğim ya. Merak etmeyin. Bu, bu eve ulaştığımı göreceksiniz yani. Şey olsun. Ee, öyle işte. Tırstım ben ya. Hadi neyse. O, o eve ulaşacağız. Olacak bu iş. Bol bol gelecek bundan ya. Bu güzel. Yayınlarda da yapacağız arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa e, hafta sonu bir bölüm daha gelecek. O vakte kadar görüşürüz. Hala hayattayım. İlk günü geçiremedik ama hayattayım. Bak gene kurt sesi geliyor. Ya kaydediyorum ben. Hadi görüşürüz. Ya gene aynı tribe girdim. Hoş geldiniz arkadaşlar Pintipanda T V ekranlarına. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Long Dark'ı siz de seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Oynayacağım da böyle. Abi tribe girdim. Oyunu açıyorum. Ellerimi ovuşturmaya başlıyorum. Sesi kısacağım ya. Dünya üzerinde ısınmak için hoparlörün sesini kıstığınız tek oyun budur. Allah Allah bak. Hala ovuşturuyor. Neyse hoş geldiniz. Hadi bakalım. İnşallah bu defa adam akıllı yaşayacağız ya. İlk ee, şeylerimizden hata üç dakikadır hayattayız güzel. Hava e- eksi... Oo, şu anda da şey devam ediyor tabladığımda da. Eksi eksi onların üzerinde. Biraz üşüyoruz. Biraz açız ama yorgunluk ve susuzluk yok. Güzel. Şimdi yorumları yorumları okudum. Bunu canlı yayında deneyeceğiz. Bayramdan sonra deneyeceğim. Merak etmeyin. Yani e, avlanma adına ne yapabiliriz bilmiyorum. Araştırmadım. Araştırmayı sevmiyorum da. Şu anda tren tren köprüsü diyor. Yani kendimiz beraber bulalım daha güzel. Canlı yayında da yaparız onu. Ama şu, biraz koşacağım burada. Envanterimde herhangi bir şey var mı?
Zaten üzerimizdeki şeyleri, üzerimizde standart giysiler var. Oyunun senaryo modunda işte tekrar hatırlatayım. Uçağa çakılan bir adamız ya da hatunuz. Gözlerimizi burada açıyoruz. Bu Ka- e, Kanada sınırında buz gibi ayaz bir yerde. Ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Tabi bunu mutlaka daha derinleştirecektir, bir şeyler yapacaktır da şu anda sandbox modunda. Şuna dikkat ettim. Gece erken yatıp sabah erken kalkmak, yani yedide kalkıyorum, hakikaten saçma. Gece çalışacaksın, craft mı yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapacaksan yapacaksın. Çok da koşup yormayayım kendimi. Öğlene doğru uyanmanın bir yolunu bulacağız. En azından güneş tepedeyken. Bak, tamam şimdi de soğuk. Bunu hatırlayın. Eksi yirmi derece gibi hissettiriyor. Üzerimizde kıyafet de yok. Ama en azından bir güneş var. Bir de bunun gecesini ya da sabah ayazını sen düşün oradan. Böyle de çok yavaş. Bakayım ne kadar yoruluyorum. İyi, fazla yorulmalarımızdan ders alıp altın oluyor ya. mister Lake. Hadi bakalım. Bir güncelleme gelmiş ama ne güncellemesi bilmiyorum açıkçası. Benim tek derdim direnmek. Hadi bismillah. Aa, bu defa şeylerde başlattı. Ray var. Öbüründe de öyle mi? Yok, öbüründe mağara gibi bir yerden başlatıp ortaya çıkıyorduk. Neyse, şimdi önemli olan şeyler.